Merhaba sevgili arkadaşlar. Gönül'ün Örgü Atölyesi kanalıma hoş geldiniz. Bugün gördüğünüz gibi Passap'tayız. Passap'la ilgili bir çalışma yapacağız. Daha önce işte burada göstermiştim size kısaltmaları ve yapılan işlemleri. Neyi yapmıştık? G X'i yapmıştık. E X'i yapmıştık. Bugün de kısaltılmış sıralar olan B X'i yapacağız. Bu işlemi uygularken de aynı zamanda bir tane de çorap örmüş olacağız arkadaşlar. Öncelikle şunu belirteyim. Brother ve Passap'ta yapmış olduğumuz bütün işlemler hemen hemen aynı. E sadece işte buradaki görmüş olduğunuz kafalarda e, kullanılan tuşlar birbirlerinden farklı. Uygulama işte ilik açık açıyorsak aynı, lastik yapıyorsak aynı, e, aktarma, çoğaltma, kesme, bunların hepsi birbiriyle aynı arkadaşlar. O yüzden çok farklı bir özellik bu konuda aramayalım. Sadece işte Passap'ta itici varsa e, Brother'da başka bir sistem var. Brother'da işte ajur kafası varsa burada başka bir işlem var. Bunların yerleri, bunların pozisyonları değişiyor arkadaşlar. Daha önce biliyorsunuz Brother'da desenlerle ilgili bir paylaşım yapmıştım. Bununla ilgili çok sağ olsun, çok teşekkür ediyorum. Öğretmenlerimle e, bazı görüşmeler yaptık. İşte hani devamında olması gereken işlemler var ama ben tabii çok kısaltılmış bir şekilde e, orada aktardım. Ama videoların devamında da o kartlarla ilgili farklı çalışmalar, farklı teknikler göreceğiz arkadaşlar. Yani bir videoyu hepsini sığdırmam dediğim gibi mümkün değil. Ara ara böyle on dakika, on beş dakikalık videolar paylaşmaya devam edeceğim. Beni takipte kalın ki bu videoları kaçırmayın arkadaşlar. Bir de sizden ricada bulunacağım. Lütfen izlemiş olduğunuz videolara beğeni butonuna basmayı unutmayalım. Takipte kalırsanız, beni desteklerseniz gerçekten ben de motive olarak bir sonraki video için makine başına oturmuş olacağım. E, sizden bu ricada bulunuyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi dikişsiz bir çorap nasıl örülür? Biz bugün bunu Passap'ta yaptık. Buyurun beraber başlayalım. Şimdi iğnelerle ilgili şöyle bir açıklama yapayım. Bilen arkadaşlarımız biliyor. Ben bilmeyenler için bir tekrar edeceğim. Sıfır noktamız var. Makinamızın sıfır noktası. Bu noktanın sağında ve solunda doksana kadar iğneler bulunuyor. E, ona on dediğimizde bakın burada on ve on. Toplam yirmi iğne yapmış oluyor. yirmiye yirmi dediğimizde bakın yirmi, buradan da yirmi dediğimde yirmi yirmi kırk iğne yapmış oluyor. otuza otuz dediğimizde buradan otuza otuz kısmı arasında altmış tane iğne var arkadaşlar. Bunu dikkate almayı unutmayalım. Şimdi bizim yapacağımız iş çorabımızın başlangıcı. Bununla ilgili çift yatakta bir başlangıç yapıp sonra bütün iğneleri arkaya aktaracağım arkadaşlar. Şimdi yirmi dört tane iğne birebir arkada kaldırdım. Aynı şekilde bakın burada kolumuza dikkat etmemiz lazım. Burada çakışmaması için kolumu çeviriyorum. Tam sıfır noktasından yine dikkate alarak bu yirmi dört iğnenin tam arasındaki iğneleri önden de kaldırıyorum. Şu anda birebir başlangıç yapacağız.
Şu anda bakalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört, on altı, on sekiz, yirmi, yirmi iki ve yirmi dört iğne ön yatakta, yirmi dört iğne de arka yatakta olmak üzere iğnelerimizi hazırladık. Bir sıra gidelim. Başlangıcımızı yapalım. Gidiyorum. Şimdilik telimi takıyorum ama daha sonra çıkaracağım bunu. X'e geldim. Gidiyorum. Geliyorum ve kapatarak sökülmez ilk dört sıramızı yaptık arkadaşlar. Şimdi bütün iğneleri karşıya aktaracağım. Kamera çok yakın olduğu için göremiyorum. Bütün ilmekler arka yatakta. Artık ön yataklı işimiz kalmadı arkadaşlar. Ve yapacağım bütün ayarları arka tarafta yapıyorum. Ona göre dikkat alalım. Şimdi örgü ayarımı beşe getirdim. N C'de sayacım dörtteydi. ona kadar öreceğim arkadaşlar. on. Sayacım şu anda onda ve ben bu noktada artık aktarma işlemi yapacağım. Daha önce biliyorsunuz tırtıklı kenar yapmıştık. Bir tane alıyorum. Hemen şöyle yanına aktarıyorum. Bir taneyi alıyorum. Yanına aktarıyorum.
Evet, son aktarmamı da yapıyorum. Sonda iki tane kaldı ama sorun değil, kalsın. Şimdi gördüğünüz gibi bütün aktarma işlemleri gerçekleşti. Ne yapıyorum? Arkada aktardığım bütün ilmekleri tekrar kaldırıyorum. Ve bir sıra gidip geliyorum arkadaşlar. Bir sekiz sıra daha öreceğim arkadaşlar. Ondan sonra da aktarma işlemini yapacağım. Şu anda on ikideyim. yirmiye kadar düz örüyorum. Ve yirmi. Burada yapacağımız şey daha önce Brother'da denemiştik. Aynı işlemi burada da yapıp telimizi çıkaracağız ve e, alttaki iğneleri üste takacağız arkadaşlar. Yatağımızı yandan ayırdık. Buradan ağırlığımızı ve telimizi çıkarıyoruz. İlmeklerin çıkmamasına özen gösterelim. Bakın şu şekilde tuttum, çıkardım. Ve buradan örgümün tersini çevirerek şöyle en baştaki ilmekleri tutuyorum. Şöyle görebilecek miyiz? Biraz daha yakın yapayım. Bakın örgümün tersini çevirdim buradan. Buradaki ilmekleri şimdi tek tek üstteki iğnelere aktaracağım arkadaşlar. Bakın bende böyle bir ağırlık var. Ben bu ağırlığı içten getirip şuraya takacağım arkadaşlar. Çünkü ilmekler havaya kalktı. O havaya kalkarsa bir süre sonra oradan çıkaracaktır. Onun işlemi de çıkmaması için gerçekleştirelim. Şimdi buradan tutuyorum ve tekrar buradan takacağım ilmekleri alıyorum ve karşıya takıyorum arkadaşlar. Devam ediyorum bu şekilde. Şimdi alıyorum ve takıyorum. Alıyorum ve takıyorum. Şimdi aynı şekilde şurayı da tutalım. Birazcık da kenardan gelerek iğneleri tam orantılayalım ki. Orayı da taktık. Şimdi buradan takmaya devam edelim arkadaşlar. Alıyorum, takıyorum, alıyorum, takıyorum. Alıyorum, takıyorum. Zaten yerleri belli. yirmi altı tane iğnemiz vardı. Bu yüzden problem olmayacaktır. Bütün ilmekler denk gelecek arkadaşlar. Az kaldı. Evet, kaç iğne kaldı?
Ve şurada bir tanemiz kaldı. Onu da taktık. Evet. Daha önce biliyorsunuz Brother'da kullandığım bu tel vardı. Bunu buraya takacağım. Ağırlık takacağım. Şöyle geçireceğim. Gitmeden önce şu işlemi yapalım. Biraz iğneleri yukarı kaldıralım. Hafif, çok hafif kaldıracağız gördüğünüz gibi. Kafamızın rahat gitmesi için yapıyorum bunu. Şimdi tutuyorum arkadaşlar alttan ve bir sıra örüyorum. Tekrar bir sıra geliyorum. Evet, şuraya da bir ağırlık takıyorum. Bir sıra daha gidiyorum. Bir sıra daha geliyorum arkadaşlar. Ve artık aktarma işlemini yapıyoruz. Evet arkadaşlar, aktarma işlerimizi bakın bende şöyle bir e, aktarma aleti var. Görüyor musunuz bu şekilde? Bununla bakın şöyle çıkıyor. Bunu buraya takıyoruz. İlmekleri istediğimiz yere aktarabiliyoruz. Bunun küçüğü de vardı ama küçüğünün şu zannediyorum kapa-, kapatma aparatı yok bende. Şimdi bununla da yapsak olur. Ne yapacağım? Yine buradan sıfır noktasına dikkate alarak arkadaşlar on iki iğne buraya, on iki iğne de buraya gelecek şekilde kaldıracağım. Şöyle on ikiye geldim. Bakalım iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on üç oldu. on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki, yirmi üç ve yirmi dört. on ikiden on ikiye kadar geldim arkadaşlar. Arkada da on ikiden on ikiye kalması gerektiği için bu yanlardan iki taraftan da on iki iğne buradan, on iki iğne de buradan olmak üzere ön tarafa aktaracağız. Bunu nasıl yapacağız? iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Bu on iki iğneyi bu görmüş olduğunuz alete böyle aktaracağım. Evet, şu anda bütün ilmekler gördüğünüz gibi burada arkadaşlar. Bu ilmeklerimi öndeki bu on iki iğneye aktaracağım. Ama bunun için öncelikle aşağıdaki, e, takmış olduğum ağırlıkları çıkarmam gerekiyor. Bir dakika. Önce bunun ağzını kapatalım. Bu ilmeklerimiz düşmesin, tamam mı? Bunu böyle ayarladık. Şimdi şuradan hemen ağırlıklarımızı çıkaralım.
Evet, bu ağırlığımızı buradan aldık. Bu ağırlığı da kaldırdık. Şimdi bunu alıyorum. Şöyle çevirerek arkadaşlar getiriyorum. Bu ipim burada kaldığı için şöyle üstünden arkaya aktaralım. Burayı açıyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki tane iğneye bunları geçiriyorum. İlk iğnemiz şurada. Hepsini tam oturtmamız gerekiyor. Dikkat edelim ona. İğnelerin hepsini aynı boyuta getirdim. Ve şu anda evet hepsi oturdu. Şimdi burada tekrar bir ağırlık alıyorum arkadaşlar. Bu içtekinden tutuyorum. Aşağıya doğru çekiyorum ki şöyle şuradan tutalım. Şu ilmekleri aşağıya doğru çekelim. Ve bu aktarma işlemini buraya yapalım. Bunları buraya geçirdim. Bakın şu anda arkada olan bütün ilmekler öne geldi. Aynı şekilde tekrar bu tarafa geliyorum. iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki. Bu ilmekleri buradan kaldırıyorum. Bu aparata geçiriyorum ve hepsini aynı anda aşağıya doğru çektim arkadaşlar. Evet, bütün ilmekler gördüğünüz gibi bu alete geçti ve hemen ilmeklerin kaymaması için ağzını kapattım. Tekrar çeviriyorum. Bu ilmekleri buraya yerleştiriyorum. Burada da gördüğünüz gibi iki, dört, altı, sekiz, on ve on iki iğne ayarladık. Bu ilmekleri de buraya aktaracağız arkadaşlar. Hemen şuradan ağzımızı açalım. Getirelim o on iki ilmeği. Şu tabi iğneler takılmasın şunlara. Aşağıya gelecek şekilde böyle takıyoruz. Ve yine ağırlığımızla alttan destek alarak bu ilmekleri buraya aktarıyoruz arkadaşlar. Evet. Gördüğünüz gibi bu ilmekleri de buraya aktarmış olduk.
Şuradan tutup çekelim. Görmüş olduğunuz gibi burada bir yuvarlak oluştu. Biz bunu normalde torba işlemi yaparken orada e, zaten görüyoruz. E, bu noktada yatağımızı artık kaldırabiliriz. Şimdi şu alttaki ağırlıkları da dikkate alalım. Onları da tutup aşağıya çekerek arkadaşlar yatağımızı birleştirdik. Evet arkadaşlar, şimdiye kadar yakın çekmeye çalıştım bazı şeyleri görün diye. Şu elimde <laughs> görmüş olduğunuz şuraya da maalesef çok kötü bir şekilde bu battı ve çok kötü canımı yakıyor. Ama geçecek inşallah. Bu noktadan sonra artık yuvarlak örgü gerçekleştireceğiz. Bunun için de kafada e, X'e geldik. Şöyle önce göstereyim. Yaklaştıralım biraz. N'de olan tuşumuzu X'e getireceğiz. C olduğu gibi kalacak. Örgü ayarımız da biliyorsunuz daha önce üçteydi. Bunu da beşe aldım. Ön yatağı kullanmıyorduk. Şu anda artık ön yatağı da kullanacağız. Arka yatakta da arkadaşlar geliyorum C'ye ve e, X'e. Örgü ayarım da zaten beşteydi. Orayla ilgili başka bir şey yapmayacağız. Artık bu noktadan sonra sayacımı da sıfırlıyorum. kırk sıra öreceğiz arkadaşlar. kırk sıra sonra başka bir işlem yapacağız. Şimdi onu da beraber yapalım. Sayacımız kırkı görene kadar örelim arkadaşlar. Alttan arkaya dikkat ediyorum çünkü biliyorsunuz önde başka bir ağırlık, arkada başka bir ağırlık yapalım. Şimdi giderken öndekileri tutuyorum. Gelirken arkadakileri tutuyorum. kırk sıra öreceğiz. Biraz uzasa ikisini de ortak bir yerde otuz oldu. Ve kırka geldik arkadaşlar. Bu noktada da hemen yapmamız gereken diğer işleme geçelim. Önde kaldırmış olduğumuz bu iğneler kadar şimdi alttan itici kaldıracağız arkadaşlar. Hepsini kaldırıyoruz. Bunları kaldırdık. Şöyle topluca kaldıralım. Tek tek uğraşmayalım. Evet. İğnelerimiz kadar iticilerimiz hazır. Önde bakın şurada, burada demiştik ya, burada B X var demiştik. Buradaki B X kısmına gelin şöyle. Bakın burada B X kısmına getiriyorum B'ye. Buradan da X'e geliyorum. Artık burada bu iticilerle çalışma yapacağımızı kafada kodluyorum arkadaşlar. Biz şimdi burada sadece ön kısmı öreceğimiz için arkayı boş bırakacağız. Bunun için de arka kafada G X'e geliyorum. Arkayı örmeyeceğim için biliyorsunuz daha önce video çekmiştik. G X boş pozisyondu. Arka G X'te, önü de B X'e aldım ve ilk defa burada iticilerle çalışmaya başlamış olacağım. Soldan bir tane, sağdan da bir tane olmak üzere iticilerimizi indireceğiz aşağı. Şurada gördüğünüz iticileri bir tane buradan, bir tane buradan indiriyorum. Gidiyorum, geliyorum, indiriyorum. Tamamen indireceğim ama aşağıya. Yataktan çıkacak. Gidiyorum, geliyorum. Birer tane indiriyorum. Birer tane indiriyorum. Birer tane indiriyorum. Altta iticileri tutuyorum. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, on tane kalsın. Çift sayı. Bundan sonra da arkadaşlar gidip gelirken birer tane kaldırıyorum. Şimdi gittik geldik, birer tane de kaldırmaya. Hatta bir, bir sıra daha gidip gelelim bu arada. Gittim geldim. Şimdi birer tane kaldırıyorum. Gidiyorum, geliyorum. Bir tane kaldırıyorum. Gidiyorum, geliyorum. Evet arkadaşlar, alttaki ağırlığa dikkat edelim, oldu mu? Yoksa e, burada örmeyecektir ipler. Muhakkak bir ağırlık takıp o ağırlığı da ben e, elimle alttan tutuyorum farkındaysanız. Böyle küçük örgülerde sürekli destek gerekiyor. Şimdi gittik geldik, tekrar kaldırıyoruz ve gidip geliyoruz. Son artık iğneleri de kaldırdıktan sonra bu işlemi bitiriyoruz. Evet, kesme ve artırma işlemimiz gerçekleşti. Passap'ta görmüş olduğunuz gibi iticilerle e, kesme ve tekrar artırma işlemi yaptık. Topuk kısmını oluşturduk çorabımızın. Şimdi bundan sonra bir kırk sıra daha öreceğiz arkadaşlar. Kafada X C'ye geliyoruz önde. Bakın burada C'de, burada X'te, örgü ayarım beşte. Arkada da yine e, C X'e geliyorum ve örgü ayarım beşte. Bu şekilde torba örüyoruz. Şimdi tekrar alttan ağırlıkları tutuyoruz. kırka kadar sayacağız demiştik ve başlıyoruz örmeye.
Bu arada bir şey daha hatırlatayım ben size. Bakın burada kafada bir işlem daha var. C X yuvarlak işlem. Şu anda aslında biz buradakilerden bir tanesini daha gerçekleştirmiş oluyoruz. Şimdi buradaki maddeleri tek tek yapıyorduk ya. Şu anda bu C X pozisyonunu da yapıyoruz. Bunu da bu arada size anlatmış olalım. C X nasıldı? Geldik iki kafada da. Önce arka yata-, önce ön yatak, sonra arka yatak, ön yatak, arka yatak, bu şekilde yuvarlak ördüğü için de bu örgü şekline yuvarlak örgü deniyor. Şu anda artık örgümüze devam edelim arkadaşlar. Ve kırk. Artık çorabımızın uç kısmındayız. Şimdi uç kısmını yaparken yapacağımız şey şu. Gidip gelip bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane buradan, bir tane de buradan keserek çorabımızın uç kısmını oluşturuyoruz arkadaşlar. Şimdi normalde bakın şurada demiştik ki ok tuşlarımız, ok, şöyle göstereyim şurada. Bakın burada oklara basmadan bu iticileri kullandık. Oklara basarak da iticileri daha sonra kullanacağımızı göstereceğiz size. Bu iticiler B'den çıktığımız için şu anda okumuyor. B'de olsaydık bu iticiler de örgüye dahil olacaktı. O yüzden bunların bir önemi yok. Gördüğünüz gibi buradan bunu indirdiğimde direkt buradan iticimiz de aşağıya iniyor zaten. Tekrar arkadaşlar gidiyorum geliyorum ve bu yanlardan kesmeye devam ediyorum. Bir tane buradan. Ay. Bu yine indirmeyi unutmayalım ki tekrar örgüye dahil olmasın. Çok az kaldı. Bitmek üzere. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on tane kalana kadar keselim arkadaşlar. Hatta sekiz bırakabiliriz. iki, dört, altı, sekiz, on. Evet, birer tane daha kesebiliriz. iki, dört, altı, sekiz. Evet, bunu da aktardığım zaman Şu anda aktarma işlemlerimiz bitti arkadaşlar. Kesme işlemlerimiz de bitti. Artık çorabımızı bitirdik. Şu anda çorabımızın uç kısmındayız. Hemen hemen on dört sıra kadar sürmüş. kırka kadar düz örmüştük. Şu an elli dörtte. E, sayacımız elli dörtte gördüğünüz gibi burada. Biz şimdi bu noktada öndeki bütün iğneleri arkaya aktaracağız arkadaşlar. Bu öndeki iğneleri tutuyorum ve arkaya aktarıyorum. Evet, şu anda ön yatağımız boşaldı. Artık burada normal N C'ye geliyorum ve örgümü kapatıyorum. Bakın N C'deyim ve bir sıra geldim. Bundan sonra işlemimiz bitti ve kesim işlemini yapıyorum arkadaşlar. Aldım ipimi elime, alıyorum, buraya aktarıyorum ve şöyle alttan alıp kesiyorum. Alıyorum, buraya aktarıyorum, alttan alıp kesiyorum. Bu şekilde sonuna kadar zaten birkaç tane iğne. Onları bu şekilde kestikten sonra işlemi bitiriyoruz arkadaşlar. Bence bu işlemi çorabın içinden yapmak lazım. Burası çünkü ucunda bu şekilde üstünde kalacaktır ilmekler. İçten dikersek de daha zarif bir görüntü olacaktır. Ama bu halini bir görelim. İsteyen içten diksin, isteyen dıştan diksin. Çorabı da passapta bu şekilde örebiliyormuşuz. Bunu da böylece size aktarmış oldum arkadaşlar. Buradan da ipimizi koparalım. Ve çorabımızı da buradan çıkaralım. Güzel bir bebiş çorabı yapmış olduk. Bakın şimdi çorabımızın makineden çıkmış hali bu. Gördüğünüz gibi hiçbir yerinde dikiş yok arkadaşlar. Şurada bir ilmeğimiz kaçmış, problem değil. Sadece şu lastiğin olduğu kısmı dikmemiz gerekecek. Bununla da ilgili bakın burada zaten bu ip var. Şu kısmı tutturduktan sonra çorabımızın başka hiçbir yerinde dikiş yok arkadaşlar. Bu uçtaki kısmı da göstereyim size şöyle. Bakın şu şekilde kestik ya. Bu kısmı içten bence dikersek daha güzel duracaktır.
Gördüğünüz gibi ucu böyle. Bunu içten dikmeyi düşünüyoruz ve daha muntazam, daha güzel bir çorap yapmış oluyoruz. Şöyle yapalım. Burayı da diktiğimizi düşünürsek böyle bir çorapla bugünümüzü bitiriyoruz arkadaşlar. Umarım size yardımcı olabilmişimdir. <laughs> Hepinize kolay gelsin diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.